Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye devam ediyoruz. Ama şöyle diyebilirim. Diğer videomuz Plants vs Zombies 2 olacak. Açıklama yapayım arkadaşlar. Şu sol altta görüyorsunuz Stick War Legacy 3 var. İlk önce Plants vs Zombies 2 oynayacağız ya da Stick War Legacy 3 de olabilir arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza bağlı arkadaşlar. Belki onu da oynarız, belki bunu da oynarız. Bunu yani klasiği bitirdik. Misyonları oynayabiliriz. Turnuva oynayabiliriz. Ay evet, turnuva oynayabiliriz. Sonsuz ödüller oynayabiliriz. Bunu bitirelim. 4 tane kalmış zaten. Ben birazcık baktım arkadaşlar 393'e. Yani oradayız galiba, bilmiyorum. Açık çünkü, bakalım. Evet, açıkmış. Bu videoyu like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Devam edelim. Normal diyelim. Evet. Bu arada arkadaşlar bu şeyi yani güncelleme gelmiş Stick War Legacy'ye. Bu gelmiş, bu gelmiş. En çok bu gelmiş. Heykeller gelmiş arkadaşlar. Stick War Legacy'ye güncelleme olarak heykeller gelmiş. Büyücü gelmiş. Dedenin heykeli gelmiş. Artık biz kullanabiliyoruz. İyi. Yani ben açıklaması gerekirse bu bize ekstra katkı Bitcoin, yani Bitcoin demeyelim. Ekonomi. Evet, ekonomi. Bunu alabilirim, bunu alabilirim. Bunun buzunu alabilirim. Bunun ateşini alıp bunun ateşini alabilirim. Bir şu anlık şunu alalım. Sonraki videolarda şunu deneyebiliriz arkadaşlar. Şu çok hiçbir şey yaramıyor. Klasik. Hiçbir şey yaramıyor. Bunu yapabiliriz. Şunların bütün hepsini buz alalım ki aynı olsun. Daha iyi olsun. Ana bir şey fark etmedi. Bir şey takılması gerekiyordu buna. Neyse. Ateş de alabilirdik aslında. Bu da olabilir. %25 heykelin canı. Bunları da şu yaparız ha. Şunları yapabiliriz. Ama neyse, şu an bu videoda bunu kullanalım arkadaşlar. Ekonomi çok iyi. Ekonomimiz çok önemli arkadaşlar. Ekonomi çok önemli. Kılıç da abi, kılıç. Çünkü heykelimizin ana kılıç. Devimiz olabilir. Bir de arkadaşlar YouTuber'lara baktım. Bazı YouTuber'lar deli İngilizce yapıp oyuna girince arkadaşlar bir şeyler değişiyormuş. Bekleyin bir dakika arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Şimdi 393 normalde. En baştan yap. Boş ver. Ha 100 upgrade, yani heykelin canı, bir de artı bir sword. Bunu demiyordu arkadaşlar. Artı bir miner, yani madenci. Bir de artı bir spearton. Hiç bunu bize demiyordu arkadaşlar yani. Bir farklılık oluyor yani. Bunu ben de ilk defa gördüm. Niye ben şimdi devi upgrade'ledim ya? Güçlendirdim. Neyse, başlayalım abi.
Aa, iki kişi mi oynuyoruz? Tamam. Allahu Ekber. Aa, küçük dev. Küçük dev çok hızlı vuruyor. Ve bir vurduğunda, ay niye ben buna başladım ya? Abo. Madenci abi. Senin kılıcın niye öyle? Seni döveyim mi? Al bakalım. İkinizin kılıçları yüksek olması gerekiyor. Yüksek. Bunlar bana galiba yeşil takım bana Bitcoin yani. Ne Bitcoin'i Allah aşkına, ben Bitcoin'i çok sardım galiba. Şu kılıçları alalım. Spartan'ımız güzel ama ben Spartan basmayacağım. Okçu niye basıyorsun? Okçu niye basıyorsun sen? Neyse. Madencimiz iyi mi? Madencimiz şuraya doğru olmak gerekiyor. Bitcoin. Ay. Ne diyor? Ne oluyor ya? Ha. Bu ne ya? Ben tamam, dede vermiş. Şu buz kraliçesi var arkada. En arkada buz kraliçesi var. Ben bütün her şeyi buna veriyorum. Vermiyorum. 1, 2, 3, 4. Sana Spartan bastım ya. İki tane basayım o zaman ben de. Hepsine Spartan. Good luck, hadi bakalım. Oh bismillah. Yolumuz açık olsun. Madenci full. Bir tane maden yeri boştu. İşte öyle korkaklar kaçar kardeş. Şöyle basalım. Cool. Güm. 200 vurduk baby. İşte bu. Gebert gebert. Kale gebert. Kale gebert. Gebert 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 gebert. Abisinin devinin niye gözü yok Allah aşkına ya. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Şunda hop. Güm işte bu. Geber. Ha, bunlar undead olduğu için arkadaşlar galiba bunlar ölünce zombi çıkarıyor. Ne oluyor? Ha, bir şey olmuyor, tamam. Bu niye depremden etkilenmiyor? Öl bakalım abicim. Hı. Tamam, heykel öldü onun yerine. Ama bu kraliçesi tamam, ölmesi gerek yokmuş. Let's go. Reklam geldi. Evet, şimdi 394'e bakabiliriz. Volcanic Revolt bu sefer de bize Volcanic verecekmiş galiba. Ana, arkadan kullanamıyoruz. Tamam, bana ne? Tsk. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ekonomi çok önemli. Ha, bunlarla saldıracakmışız, tamam.
Şurayı açalım da madenciler gelsin. Ben iyi zıplayınca 60 vurdum ya. Sizden ne farkım var lan benim? Neyse boşver. Ben kullanılmış su vurdum. Benim yukarımda yıldız var. Ben sizden daha yüksek vurmam gerekiyor. Ama neyse boşver. Şuraya zıplayarak vuralım da. Neyse boşver ya. Ben niye sorguluyorum ki? Tam 4 tane madencimiz oldu. Geliyor madencilerimiz. Hepsi aynı vuruyor ya. Bu ne ya? Aa, bunlar da saldırmış terbiyesizler. Aa, burada 3 tane. Ben yani yanlış hatalama yaptım galiba ya. Burada bir tane daha maden varmış. Bir tane daha. Bir tane daha. Ver abicim, ver abi. Heh. Bir tane daha. Açın diyeceğim ama sen niye böyle yapmıyorsun? Sen de arkadaşına saygı dur. Böyle yanına git bakalım. Defense. Saldır. Hiçbir şey anlamadım. İnşallah bunlar bize saldırmıyordur. Tamam. Güzel. Bir tık niye ilerlediniz abicim siz? Korkuttunuz beni. Çekilir misin? Sana demedim ben sana. Demedim, demedim. Şunu çekil diyorum. Geç. Allah'ım her şey bozuldu ya. Ya Allah'ım öl. Hayır. Abi. Dur. Üf ya, bu ne ya? Heh, böyle. Bir tane daha. Dur bekle bir dakika. Oo, geçim geçim. Geç. Geçsene abi. Delireceğim ya. Ha. Ama neyse, ben niye uğraşıyorum ki ya? Saldırın abi. Saldırın koçum. Yok, ben sizi tıklamıyorum kardeşim. Madenleri sayıyorum. 1, 2, 4, 6. 6 tamam.
Çünkü hem yavaşlatıyoruz hem gebertiyoruz. O neydi la? Abo, ben seni bir durdurabilirim miyim koçum? 2 saniye dur. Bir daha durur musun? Tamam kızım abi. Şöyle dur. Oy güm. Hadi bakalım gebermeye hazır ol. Hayır. Üf ya, canı azdı. Neyse boşver. Canı az olanı alayım. Bana vur, bana vur, bana vur. Onları vur, bana vur, bana vur. Oka kafa. Uy. Ben niye şimdi bunu yaptım ya? Neyse. Ya. Allah. Dede var, dede var, kaç. Arkandan daha yüksek hasar veriyor ya. Aa. Ben dedeyi görmedim ki ya. Saldır abi. Vuracak, vuracak, vuracak. Vurdu. O da bana vurdu. Ne oluyor abi ya? Aa! Kafamı ok yedim ya. Dur bir ya. Zıpla abi zıpla. Allah'ım yarabbim. Adam bana tek atıyor ya. Ya Allah'ım ya. Yeter la. Tamam kaçıyoruz abi. Kaç. Ben niye bunları kullanmadığım diye sorarsınız arkadaşlar. Dev, Dede ve Spearton'u kullanıyorum. Çünkü kalemiz kılıççı. O yüzden. Belki kalemiz kılıççılara bir destek verir diye. Aa, çok yüksek hasar vermiyorlar kaleye ya. Ben yüksek hasarlar verirler sanmıştım ama hayır demek ki, tamam. Şunları gebertelim. Tamam, let's go. Go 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 go, hadi hadi go go. Spearton bir cıcığa yarıyor tabii ama özür dilerim abi. Ha gel lan. Gel lan gel. Gel lan sıkıyorsa. Gel lan. Haha. Sen bana mı geliyordun? Hadi bakalım. <clears throat> Zıplasana abi. Korkma, zıpla zıpla. Bir şey olmaz. Heykelin canları mı yükseliyor, bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor. Tamam saldırın ya aman. Ben yaşlıyım. Kaleyi tek de ben gebertemem. Onları gebertir. Yeah boy. İşte bu.
Kazandık. Şimdi diğerine geçelim. Evet, son iki tane kaldı. Şunu da oynayalım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben kılıççıya bir şey veremeyeceğim galiba. Ben şunları vermem gerekiyor. Gerekiyor. Kalemiz gebermesin diye. Çok hızlı. Zombilerden savaşacağız galiba. Kaz abi. Birazcık sana şöyle verelim. Aslında vermeme gerek yoktu. Galiba bizim kalemiz saydam. Evet, saydam. Çünkü şöyle bakıyorum. Heykelin kafasına bakıyorum. Ağacı görüyorum çünkü. Saydam. Hadi çık da geberteyim şunları. Geliyorlar, geliyorlar. Benim gücümü görsünler hadi. Çok heyecanlıyım. Ver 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 ver. Let's go. Çok iyi, çok iyi. Hop güm. Şu ikisini kısabiliriz. Heh. Abi farklı olmadı. Şöyle şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bunu durduralım. Şunları açalım. Tamam. İyi bir, çünkü arkadaşlar benim sesimi bazen duymayabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dedim. Hop. Güm. Buradayım, orada değilim. Buradayım şimdi. Görüşürüz. Bak buradayım. Güm güm. Aa bak terbiyesizliğe, terbiyesizliğe bak. Gel lan. Gel lan. Gelin lan. Ah ah. Canım yanında dur. Isırma ısırma, ayağımı ısırma. Allah. Geberiyorum geberiyorum. Ana ben zehir yemedim. Böyle yaptığım için. Tamam. Let's go. Ben niye kılıç basmıyorum ya? Güm. Ha zehir bit artık. Ha. Aa canım dolunca zehir bitiyormuş demek, tamam. Hop. Ben bunlarla uğraşamayacağım. Sen niye bana geliyorsun? Dur. Dur, hayır. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Hop güm. Batırayım ben de. Ah. Abicim bak. Hayır dur dur, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Aa, öldüm.
Ama gebertiyorlar. Sıkıntı değil. Kale okçularımızı güçlendirdik. Kale okçularımızı. Şu zilciye, heh, aferin. Çok hızlı hızlı gebertiyoruz. Gitsin gitsin gitsin. O da gitsin, tamam, atak. Abo. Şimdi arkadaşlar. Güm güm. Kimi sıkıyorsun lan? Geber bakayım. Geber bakayım. Sen geber. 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 Gel lan. Çeke çek gel. Gel çeke çek. Çeke çek. Lan ben bunu durduruyor. Bu sayılmaz bu arada. Tamam, neyse sayılır. Çeke çek. Oo, uy, çeke çek. Hop buradayım. Allah. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Zıpla dediğimde zıplama, zıplama dediğimde zıplar. Ya. Ya. İşte bu. Güm. Sen niye oraya gidiyorsun koçum? Hop. Güm. Hadi. Saldırın lan. Saldır. Durdurmuşken saldır. Durdurmuşken saldır. Evet. Koçlarım benim. Şimdi defans. Bunu ben geberteyim. Yeah boy. Hızlıydı. 236. Yine reklam. Bu reklamlar bitmiyor. Normal abi. Şunu al, şunu al, şunu al. Bak işte bu sefer seni güçlendireceğim. Al. Bir şey olmadı. Al. Kılıcı sadece uzadı o kadar. Of of. Çok sıkıldım, çok sıkıldım. Hızlı kazın abi. Çok sıkıldım ya. Daha uzun yolculuğumuz var abi. He, öyle mi? Tamam. Terbiyesiz Spartan basmış ya. Tamam abi öyle olsun, gel bakalım. Atak. Saldırın lan, saldırın lan. Allah. Ekrana tükürdüm ya. Hadi bakalım.
Gel. Bu gelsin. Sen niye geliyorsun ya? Aa. Hop, öyle kaçmak yok. Gel bakayım buraya. Sen gel, arkadan bize pıçık pıçık yapacaksın değil mi sen? Tamam, geberdi. Çok güzel. Zombi çıktı, çok kötü. Arkadan destek, arkadan destek. İşte bu, işte bu, işte bu. Hop. Abi zıpla. Heh. Tamam. Vur. Heh, şimdi dondurun. 8 8 vurmayalım. 24 24 vuralım abi. Şunları vuralım. 56 56. Oy oy, işte bu. Dur şuna vur. Evet, tek. İki de öldürüyoruz arkadan. Geber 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 geber. Heykel geber. Nereye baktırıyorsun? Nereye? Atak saldırın ulan oraya diyorsun kardeş. Elini kaldırmışsın. Ne? Abisi var Thanos. Biz vurduz kardeş. Biz sizden daha... O ne la? O ne la? O. Bu ne la? Kafasına Spartan'ın kafası takmış kılıççı. Bu ne oğlum? Kaç kaç. Çok garip şeyler var burada. Kaç. Saldırın. Onlar ölsün abi. Abi gel şuraya. Onlar ölsün. Onlar ölsün. Onlar ölsün. Öldü. Öl lan. Öl lan. İşte bu. Adam ol şimdi böyle. Böyle vur. Böyle vur. Desteğe gelin, desteğe. Tek ben bunları halledemem. Hop geber. Hop geber. Hop geber. Evet, bunlar bana bakarken şak. Şak şak. İşte bu. Adamlarım benim. İşte bu. İşte bu. Desteklediğim böyle olur. İşte bu. Adamı. Galiba yedek kale de alacağız. Kırmızı kale. Bitirmişiz. 396. Kale alabiliyor muyuz? 241'miş. Ben bunu 300 almıştım. Kale alalım abicim. Shop. Skins. Abo 241 ve 250. Şunu oynayalım abi. Bize 10 veriyor. Diyecekken hikaye başladı. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar siz bunu görmeyeceksiniz. Ben bunu durdurayım. Çünkü zaman bitiyor zaman. Kısacası çok uzun tutmayayım dedim. Tamam. 3 madenci. Ver şunu. Şunu geberteceğiz. Bu böyle olmayacak. Hop. Hop.
Ses duydum, geliyorlar, evet. Hop. O çok iyiydi bu arada yaptığım. Böyle. Kendimi kamera arkasından izlemiş gibi oluyorum abi. Dur ya. Ok atınca değişiyor ya. Gel la. Gel gel gel. Gel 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 babanı gel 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 gel. Güm. At şunu. Gel gel gel. Babana gel gel. Boom. Hop. Kamera. Hayır, öleceğim. Yardım edin. Güm. İşte bu iyiymiş la. Tam gebertin, kıyamadım. Gebert. Okçuları sevmiyorum. Siz sevebilirsiniz arkadaşlar, sorun değil ama ben okçuları sevmiyorum. Of of of. Kılıç. Geber. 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 Saldır. Lan siz niye arkanıza dönüyorsunuz lan? Lan saldırmayın lan ona. Öl lan. Öl lan. Öl lan Allah. Tamam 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 tamam. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Adam ol lan. Hop. Gü. Adam ol lan. Oo, beni bir de geri attırıyorlar lan. Allah, niye arkana dönüyorsun ya? Gü. Güm. Lan bunlar tekte niye yemiyor? Ha, yiyorlarmış, tamam. Yemiyorlarmış, saldırın. Ah güzel. Kurtulduk. 10 elmasımı alayım sadece bunların içinde. Hop. Tamam, no. Yes. Kaydet çık. Tamam. Şimdi evet, shop. Ve bunu aldık. Diğer arkadaşlar, diğer videomuzda da bunu alırız. Sonra da bunu alırız arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Sevdiyseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer videomuz, evet, siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Stick War Legacy 3 mü? Bu mu? Yoksa Stick War değil, Plants vs Zombies 2 mi? Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.